İbrahim Kahveci, bir Şubat iki bin yirmi iki Karar. Sizi gidi faizciler sizi. Faizleri indiriyoruz değil mi? Ama durum hiç öyle değil. Bakın B D D K iki bin yirmi bir yılı bankacılık sektörü verilerini açıkladı. Gelin beraber bakalım. Parantez içi rakamlar bir önceki yılın iki bin yirminin verileri. Mevduat bankaları, parantez içinde milyar T L. T L kredilerinden alınan faiz üç yüz altmış beş nokta bir, parantez içinde iki yüz kırk yedi nokta altı. Oysa döviz kredilerinden alınan faiz altmış nokta beş milyar liradan yetmiş sekiz milyar liraya yükselmiş. T L kredilerinden alınan faizler yüzde elliye yakın artış gösterirken döviz kredilerinden alınan faizler yüzde otuz yükselişte kalmış. Tüketici kredilerinden alınan faizler iki yüz üç nokta yedi milyar T L, iki bin yirmi yılında yüz otuz bir nokta üç milyar T L. Tüketicilerden alınan faiz yükü yüzde elli beş artmış. Mevduat bankalarının toplam faiz geliri, parantez içinde yabancı para dahil altı yüz kırk bir nokta beş milyar T L. Bu tutar önceki yıl dört yüz yirmi üç nokta beş milyar liraydı. Milletin ve şirketlerin bankalara ödediği faiz yükü yüzde elli bir nokta beş artış göstermiş. Bu artışın çok büyük kısmı ise T L kredilerine ödenen faizdeki yüzde elli beşlik artıştan geliyor. Bu arada bankalara ucuz kaynak mı veriliyor demiştiniz. Bankaların önceki yıl mevduat gibi para kaynaklarına ödediği faiz yüz yirmi üç milyar liraydı. İşte bu tutar geçen yıl iki yüz otuz üç nokta dört milyar liraya yükseldi. Kısaca yazalım, kredi geliri yüzde elli beş artan bankaların mevduat gideri yüzde doksan artış göstermiştir. Hadi bankalara insaflı olun diyelim. Biz size ucuz para veriyoruz, niye kredi faizlerini yükseltiyorsunuz diyelim. Ya da söyleyenler birazcık rakamlara baksın, olur mu? Gelelim kamu bankalarına. Önceki yıl yüz yirmi bir nokta dört milyar lira kredilerden faiz alan kamu bankaları, geçen yıl kredilerden aldıkları faiz gelirlerini yüz yetmiş iki nokta sekiz milyar liraya yükseltmişler. Krediden faiz almayı pek de düşürmemiş kamu bankaları da. Zaten mevduata ödedikleri para elli yedi nokta iki milyar liradan yüz beş nokta dört milyar liraya çıkmış. Nasıl ucuz kredi versinler ki? Bir de katılım bankalarına bakalım. iki bin yirmi yılında yirmi dört milyar yedi yüz yirmi iki milyon lira olan faiz gelirleri iki bin yirmi bir yılında otuz yedi milyar yüz on dört milyon liraya yükselmiş. Katılım bankalarının da faiz ve benzeri kar payı gelirleri ne tesadüf ki mevduat bankaları gibi artış göstermiş. İlginç. Şimdi bu tabloya ne diyebiliriz? Faizleri mi düşürüyorduk? Böyle bir şey mi diyen oldu? Hani nerede düşen faizler? Faizler düşünce enflasyon da düşecek diyorlardı. Hani nerede düşen enflasyon? Rahmetli Erbakan ne güzel demişti. Sizi gidi faizciler sizi.
Karlı ve karlı yol soruları. Kar yağdı ve Kuzey Marmara Otoyolu trafiğe kapandı. Tabii o esnada o yolu kullananlar da kara saplanıp yolda kaldılar. Ulaştırma Bakanlığı ceza kesmiş. altı nokta sekiz milyon liracık. Önce şu hatırlatmayı yapayım. O yol farklı şirketlerce bölüm bölüm işletiliyor. Sadece Y S S köprüsünü içine alan kısım en az sekiz yüz dört milyon dolar hazine garantili. Yeni fiyat artışlarını bilmiyoruz çünkü kimse açıklamıyor. Soru şu. Kuzey Marmara Otoyolu'nun sadece Y S S köprüsü kısmına günlük iki nokta iki milyon dolar yani otuz milyon lira hazine garantisi verilmişken yolun kapalı kalan tümüne nasıl altı nokta sekiz milyon lira ceza veriliyor? Ceza verilen kısmın günlük hazine garantisi toplamı ne kadardır? Bakınız, bir esnaf bile ceza yerken en az üç kat uygulanıyor. O zaman bu altı nokta sekiz milyon lira ceza mükafat mı oluyor? Ya da o yolda mağdur olanların zararları tazmin edilmesi gerekirken neden cezayı millete dağıtmıyorsunuz? Ama asıl soru şu. O firma veya firmalara karla kapalı olan gün başına da hazine garantisi ödenecek mi? Çünkü verdiğiniz ceza karşısında bu ödeme çok daha fazla tutmaktadır. Hazine garantili müteahhitler cezada bile kazanabiliyorsa daha ne diyebiliriz ki? Not, duydunuz mu, akaryakıta yine zam gelecekmiş ama petrol fiyatı arttığı için. Zaten biz Avrupa'da ekmeği ve benzini en ucuza alan ülkeyiz ya. Açlık sınırı. Türk İş açıkladığı veriyle adeta TÜİK'i aratmadı. Açlık sınırını Ocak ayında sadece yüzde beş nokta dokuz artışla dört bin iki yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş olarak açıkladı. Böylece asgari ücretlilere açlık dışında üç lira kırk beş kuruş kalmış oldu. Neyinize yetmiyor, harcayın işte. İbrahim Kahveci.